Afganistan'ın kuzey bölgesi Tahar vilayetinin Mirek köyünden selamlarımızı ve saygılarımızı sunuyoruz. Bugün salı on sekiz Nisan iki bin yirmi üç. Hayırlı günleriniz olsun, günleriniz bereketli olsun. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği olarak Mirek köyüne gelmiş bulunmaktayız. Kıymetli bağışçılarımız Sayın Hüseyin Aday, Leyla Dinç, Koray Şahin, Oğuz Şahin, Mustafa Kamış, Bedri Tekin, Turgay Çankaya ve Alaaddin Erkan tarafından gönderilen iftar ikramını hazırladık ve birazdan ihtiyaç sahibi ailelerimize dağıtımını gerçekleştireceğiz inşallah. Değerli hayırseverlerimizin gönderdiği bu iftar ikramını Rabbim ahsen-i kabulla makbul eylesin. Rabbim bu iftar ikramı vesilesiyle kendilerini, ailelerini ve bütün sevdiklerini her türlü belalardan, kazalardan, musibetlerden ve bütün hastalıklardan muhafaza eylesin. Şifa dağıtsın efendim. Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği başta olmak üzere emeğe geçen bütün herkese teşekkür ederiz. Allah onlardan iki cihanda razı olsun. Bu iftar ikramımızı açılışını bir ayet-i kerimeyle yapacağız inşallah. Hani şu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin.
اللهم من أحييته منا فأحيه الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين. مبارك olsun.
Evet efendim, şu an görmüş olduğunuz gibi yemeğimiz hazır bir durumda. Hemen haydi yallah bismillah diyerekten başlayacağız.